Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün tung tung sahurdan kaçıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tipinden de belli. Sopası da elinde arkadaşlar. Benim babamla babam da katılacak benimle. Tung tung sahurdan kaçacağız.
Baba.
Benim canım babam, kalpler güller atmışım. Nerede? Ay, bu ne ya? Kod mu? Yok. Dedim. Hoş geldin, hoş geldin, hoş.
Merhabalar.
Ne bileyim, sahurda kalkmadığımız için. Sahurculara para vermediğimiz için.
Sopa yiyeceğiz.
Evet. Şimdi sopa...
Burada bak tuvalet bile var.
Ah, ben ders çalışacağım. Kitabı al.
Bu nedir ya? Köpek balığı. Ayakkabı giymiş ya.
Aa! Be- bu benim ayakkabımı çalmış.
Yerde ne var?
Bak he. Aa, buradan kaçacağız.
Hayır. Sen sen yolu biliyorsun.
Evet. Seni oraya atacağım.
Sen yolu biliyorsun.
Bay bay.
Geç, ben takip ediyorum seni.
Lan. Ben atlıyorum ya, hadi. Bir, iki, üç. Evet. Evet. Sarı. Yeşil. Tam diyecekken yapmadım. Böyle hemen sıra sıra gidiyoruz ve bu. Tamamdır. Bu yeşil ama bunlar kırmızıdır. Neden? Ah. Ben bu...
Hadi ben takip ediyorum seni.
Tam da biz ödevimizi, her şeyimizi yapıyoruz. Ne eksiğimiz var sanki ya?
Sen ne kadar hızlı hızlı geçtin ya.
Seveceksin. <laughs> Sen hiçbir şeyde de başaramıyorsun ya.
Dur bakayım. Ah düştüm.
Ya çabuk gel ya. Ben bunları artık öğrendim. Artık bunlar da çok iyiyim ben. Yine mi düştü?
Geçemiyorum.
Bak. Şöyle geçeceğim bir. Tam şurasında duracağım. Bak geçtin. Evet. Gördün mü? Gel ya. Bunu alacaksın.
Takip ediyorum.
Bunu alacaksın. Bu e, ve bunu vuracaksın böyle bir kere. Aşağı düşüyoruz. Bak şimdi tung tung sahurdan kaçacağız. Dikkatli ol, sopayı kafana geçirmesin. Hadi gel. Gel. Tamamdır.
Geliyorum.
Gelmeseydin. Aa, ne diyor? Ne? Bu beni takip ediyor. Seni neden takip etmiyor?
Sopa yiyeceğiz.
Buradan geldim artık.
Tung tung.
Kurta kurtuldum.
Hayır, takip edecek bizi.
Yo, arkana baksana.
Yok,
<laughs>
hadi kaçalım, boş ver.
Sen de her şeyi boş ver diyorsun. Kırmızı düğme etkinleştirmemiz gerekiyor.
Bak burada bir şey var. Uçak var mı?
Ne bakayım?
Bu nasıl saçma bir uçak ya?
Timsah uçağı. Vay canına.
Hadi gidelim.
Ben gidiyorum. Ben nerede? Aa! Sen benden önden gidiyorsun ha? Sen görürsün, ben senden daha da önden gidiyorum. Bak şimdi jet olacağım. Jet jet jet. Abi bu saatte mi gelin? Dene dene dene. Dene dene dene. Dene dene. Aha geldik geldik.
Dur bakayım, burada ben geçemem.
Bak şur şuraya geleceksin. İşte bak bak işte işte bak. Evet son bir kere evet. Burası mega kolay. Geçiyorsun. Gel gel gel. Bekliyorum seni sabahtan beri akşama kadar bekleyeceğiz değil mi seni? Kırıldı, oradan geçme. Yoksa
Tamam, bekliyorum.
şimdi geç. Geç çabuk geç. Tum tum sahure. Nasıl bir...
Tek sefer geçebildim.
Aferin sana.
Oo.
Aferin. Ah, ama burada şey çıkacaktı. Neden şimdi camlar çıktı? Allah Allah.
Ah, ben gittim.
Sen bu mega kolay bile yapamıyorsun ya. Neredesin?
Ama tekrar şeye çekmem gerekiyor.
Ne? He.
Orada havuz var.
He.
Evet.
Aa tamam. Ölmüyoruz. Ben gidiyorum. Aa, gitmiyorum gitmiyorum yok. Gitmiyorum. Gitmiyorum.
Bu da kaçtı.
Gel gel çabuk gel. Geliyor. Çabuk.
Ama nereye gidiyorum?
Gel buraya.
Son anda kurtuldum.
Evet.
Biri gitti.
Şimdi gel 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 gel.
Ama ben bir şey görmüyorum ki.
Gel. He? Senin önünden geçti ama bir şey olmadı. Şimdi bir şey oldu.
Ben gittim ya. Tekrar geleceğim, dur.
Ah! Ya ben de gittim. Ya nazar değdir, değdirdin sen bana.
Hadi beni takip et bu sefer.
Hayır.
Ben sana öğreteceğim. Sen noob oynuyorsun.
He he inandık biz de. Bak senden daha önden gidiyorum. Arkada kaldın, arkada kaldın, arkada kaldın, arkada kaldın. Çabuk geliyor. Geldi. Tamam burası mega kolay.
Git.
Gel çabuk. Çabuk gel. Tamam ya. altmış saattir seni bekleyeceğim.
Beni takip et şimdi. Sana öğreteceğim.
Hayır sen benim arkamdasın.
Tum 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 tum. Abi! Aa! Adam öldürüyorlar.
Hmm, Beni yakaladı. Tung tung beni yakaladı.
Tum tum. Beni yakalayamadı ki. Ezik. Aa, ben ya ben yakalanmadım. Ben sekte yaptım. Sek. Se yaptım. Ah.
Sen prosun. Ben
Düştüm.
yeni başladım. Ah düştüm.
Düş.
Ana.
Düştün ama ben az önce düşmüştüm. Geri çıktım.
Yakalandım.
Atkım. Girdim, bir şey olmadı ki. Tam tam sahure. Tum tum. Ben gidiyorum. Ne zaman gidiyorsun? Bir şey duymuyorum.
Neredesin?
Buradayım ya. Ha, kaldırıyorum. Sen basmadın.
Ha,
Sen kendininkine bas.
ha, tamam.
Hı. Sen benden zaman duysun. Senin yüzünden şeyim yamuk oldu. Devam et. Hayır. Bak ben bunu tekte yaparım.
Şimdi ne olacak?
Kolak kolak geçeceğiz. Abi su. Şimdi kolak bir, iki, üç.
Ha, çok hızlandım ya. Bunu hiç kontrol edemem artık.
Ah. Ben valla tekte yaparım. Sana da bakarak. Ah, taşta. Ah, hayır tabii ki de. Sen şimdi seni sen neredesin, en başta mısın? Ben kaçarım. Ben kaçarım. Bu daha yeni geliyor ya. Biz Allah'ın oradasındayız. Bu daha yeni geliyor ya. Nerede? Nerede bu? Nerede? Geliyor, geliyor, geliyor.
Gittim ben.
Aferin. Ben bitiriyorum. Bitirmek de üzereyim. Bitirdim bile. Ses daha çok geliyor hala. Hala ses geliyor la. Ver ben yapayım. Tamam ya. Ben yapmayacağım o zaman.
Ben geçemiyorum. Hadi sen al geç benim de.
Bak.
Geliyorum.
Gelmeseydin. Çünkü ben getirdim seni buraya. Depo odasını her gün giriyoruz. Merdiveni alıyoruz. Gidiyoruz. Bay bay. Ben alıp gidiyorum. İlk önden ben gidiyorum hep. Seni akşama kadar e, e, bekleyeceğiz değil mi? Şöyle koyacağız. Buraya bakacağız. Evet. Ah düştüm. Ah. Lan düştüm.
Çıktım ben. Neredesin? Daha yeni mi yapıyormuşum? Bakayım neredesin? Göremiyorum ki. Yaparsam düşerim. Aa, gördüm seni. Sen benim merdivenime çıkıyorsun za.
Geliyorum.
O benim merdivenim.
Geliyorum.
Gel. Gel. Gel.
Gel gel gel.
Benim sözüm o. Burada atlaman gerekiyor. Çünkü hızlı gitmen.
Ha, hiç atlamadan geçiyorum ben.
Çok yavaş geçiyorsun o yüzden. Yavaş geçiyorsun sonra. Bak işte burası sana göre zor babacığım. Aa, düştüm. Nazar değdiren kişi var ya, ikiye böleceğim. Beni geçiyor. Geçemedi ki, geçemedi ki, geçeme, geçti, geçti, geçemedi. Ay, bu hala hayatta. Geli, geli. Aa, düştü.
Gittim ben.
Aa, ölmedin ki. Aa, öldün. Öldün, öldün. Hoş öldün. Ay yine daha daha atlamadın. Orada neden öldürüyor? Atla, atla. Atla oradan. Buradan. Şuradan. Buradan. Koş. Ben gidiyorum. Vallahi hiç halim yok. Sizi uğraşmaktım. Vallahi iki üç tane atlıyorum. Bak seni gökten de izliyorum ha. Ben o zamana kadar onları kapatırım. Bunun gelmesi iki bin yıl olur. iki bin yirmi elli bir yıllı yıl olur. Evet geldin, hoş geldin.
Geldim.
Ben ikinci vanayı kapatmaya geldim.
Tamam.
Hop. Ben hepsini kapattım, son bir tane kaldı. Hop. Ah. Tamam, ben artık ses çıkıyor, çok ses var. Vallahi. Ne gibi ki sen gitsene. Bir de bakıyor bana hele ya.
Dur.
Durdum. Durdum.
Geliyorum.
Gelme. Gelme Allah aşkına gelme. Au, au, au. Au. Oh, geldi. Aa, düştüm. Senin. Aa!
Geçiyorum şimdi seni. Beni yakalayamazsın ki.
Hayır, hayır. Aynen yakalarım bile. Yakalarım.
Yakalayamazsın ki.
Aynen yakalarım. Ben herkesi yakaladım.
Nereden <laughs> çıktı? Ben gittim.
Ne? Gittin. Yes! Bak hani önde dedin. Çıkamadın ki. Gülme komşuna gelir başına. Sınıfta da işledik, gerçek çıkmış. Seni iki bin milyon yıl beklesek gelirsin ama bir saate gelmezsin. Atla, atla, oradan atla, şöyle, şöyle atla. Tamam gel şimdi. Düz tabii ki. Buradan atla. Şu küçüğü atla. Buradan git. Ha şuradan git. Tamam gel. Bu kadar. Emir veriyorum babama. Vay canına.
<laughs>
Şimdi.
Dur, takip ediyorum seni.
E, takip etmene gerek de yok. One, two. Ah bu da öyleymiş. Şu en sonuna düşmeyeyim diye çabalıyoruz. Abi at, baba atlamana gerek yok. Yok. Bak be.
Ya düşersen?
Düşmezsin ya. Düşmezsin, düşmezsin. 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 Ben atlayayım. Gör, gördün mü? Sen ne ara git? La! La! <laughs> Ben gittim. Bay bay. Aa, içine giremedim. Giriyorum ben. Girdim. Girdim. Nerede bu? Nerede bu? Nerede? Ay girdim tamam. Hey ben senin önün. Aa, bu nereye gidiyor? Ben nereye gidiyorum? Ah. Aha aha. Korkunç rüya, rüyam geldi.
Tung tung.
Ne? Bende ses çıkmıyor. Ben sıfırladım sesi. Valla benden çaldılar beni. Al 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 sana. Al sana al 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 öldü. Benimki öldü. Valla benimki öldü valla.
Benimdeki ölmek üzere. Dur bakayım.
Ben sana atayım mı? Sana atacağım ben. Sana atacağım. Al sana, al sana, al sana, al sana. Ben valla gidiyorum. Çıkış yazıyor. Ama ses. Olay. Gelse bir. Öldüremedin mi şu onu? Öyle ölmüyor ver.
Dur.
No tamam senin e, şeyin. <coughs> Sen seçimin. Bay bay. Ay, gidiyorum göklerde kartal.
Neredesin? Geliyorum.
Ben şu anda senin ön, e, ben seksenincideyim. Vallahi. Sen, ben nereye uçuyorum? Böyle içine giriyorum. Ben şu anda merdivenlerdeyim.
Geldim.
Hiç atlama. Atlama dedim.
Ama dedin atla.
Hiç atlama. Hiç atlama dedim. Ah. Hop. Bak işte arkadaşlar hep kenardan gideceksiniz. Hep bunu iki bin milyon kere diyorum ama geçemiyorsunuz buraya. Anladınız mı? Yoksa anlamadınız mı? Bak kenardan geçtim. Hiçbir sorun çıkmadı.
Neredesin?
Lazerlerdeyim. Ama geçemedim.
Geliyorum.
Burada Lazer. Bak baba hep kenardan gideceksin. Kenara yapış, orada kal. Aa, sen benim A, altımdasın.
Ya ölersin?
Ölmezsin ya, bana inan inan. Ben senin kızınım.
Sen nereden biliyorsun?
Bunu iki bin milyon kere denedim ben bütün videolarda, yani kaçışlarda.
Ben bittim.
Ben oradan hep geçtim ama bir şey olmadı ki.
Var ya sen beni kandırdın ya.
E seni ben görmüyorum ki. Yok ki. Yoksun ki. Yoksun. Bak. Ya şöyle diyorum.
Nereden geçeceğim?
Şuradan geç. Kenardan git işte.
Tamam.
Kenardan gidiyorum. Seni noktacık görüyorum.
Hayır olmuyor.
Oluyor oluyor. <coughs> İnanmıyorum. Kızına inanmıyor musun? Vallahi hiç mi inanmıyorsun bana? Bak. Evet buradan gel. Gelmiyor, gelmiyor. Gel, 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 gel. Evet, evet. Yes. Tamam geldin. Oh be, sonunda. Sen benden önden gidemiyorsun. Bak şimdi benimkine bak. Sekte yapacağım.
Nasıl?
Yani demek istediğim bir tane kullanacağım. Hayır. <laughs> Senin üstüne çıkayım. Akıllı fikir. Koyamadın mı? Ben ikincisini koyuyorum. Koydun mu? Koydu. Tamam. Sen kaç tane kullandın? Hala bir tanesini mi kullanıyorsun? Tum tum. Hayır. Evet. Ben senden.
Geçtim ben seni.
Yo. Bak şimdi göreceksin. Şimdi şimdi şimdi. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Bir tane şeyini öldürdüm. İlk ben bitireceğim. İlk ben bitireceğim.
Ha!
Bakalım.
Sıfır!
Ben o arabaya bineceğim şimdi. <laughs>
Ha, gülme. Sen emniyetin var mı gidiyorsun?
Ehliyetim yok. Ama kendi gidiyor bu.
Ben sürüyorum. Kendisi gitmiyor. Şaka yapıyorum. Ben ben ama orada çok zorlanacağını biliyorum. Lan beklesene, ben geliyorum. Tamam, beklemesene ikiye bölerim ben de o zaman. Hmm. Abi bir bekle. Abi sıcaktır. Gelin buraya. Abi ne bak. Ne oldu, yere mi düştün? Ben vallahi ilerliyorum. Hiç. Ben helikoptere binmek üzereyim. Ben vallahi şu... Aa! Yine buraya düştüm. Sen orada takılmışsın böyle, ne bileyim, ee, tutunuyorsun gibi görünüyor. Bak. Abi orada düştüm. Düştüm. Nazar değdiren sensin. Ah, ah. Ya oraya ışınlandın. Benim taktiğimi kullanıyor. Vay vay vay. Bak bak bak. Hele bir bak. Hele bir bak. Evet, atla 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 atla. Ben vallahi helikoptere binmek <gasps> düştü. Ay, şanslısın, oraya düştün. Ben geldim. Gidiyoruz.
Tamam.
Dur.
Teşekkür ederim.
Bir de teşekkür ediyor. Bin, bindin mi helikoptere? Sen neden dışarıda duruyorsun?
Evet.
Aa, ben de dışarıda duruyorum. Farklı gösteriyorlar. E'ye basıyoruz. Ne var? Çıkış! Ve bitiriyoruz. İlerleme yüz. Yüz. <gasps> Aa, evet arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Gördüğünüz gibi çok zorluklar çektik babamla. Tabii ki en çok o bana...
Ben ben çok zorlandım.
Ben hiç zorlanmadım arkadaşlar. Hep bu şeyler bana çok çıkıyordu. Gördüğünüz gibi şey, hapishane tung tung sahurdan kaçtık arkadaşlar.
Tamam.
Onu iki defa öldürdük.
Hadi dışarı çıkalım.
Tamam, çıkış çıkış çıkış. Kahraman gökyüzü. Gökyüzü. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.